Öyle. Buyurun, sizi bekliyoruz efendim. Bittim gözün aydın, bittim helal olsun, vuruna harcadım yıllardır. Allah o aşkın açamadı kapı, kanatlanıp uçamadı yer mi var?

e, neticede e, eğer tam bizim e, değerimize göre düzgün bir şahsiyet olsaydı eve kapıdan girerdi, e, pencereden veya bacadan girmezdi. ette var amına koyayım, yette var sikece muskopya, sınav var. Altı sattı muskopya amına koyayım. Dikiz ne amına koyayım? Dört göz amına koyayım amına koyayım. Koca mı yatayım? Bana koyayım katriye amına koyayım. Ne o yette var paketi canıma amına koyayım Ne o amına koyayım altı sattı muskopya. Hayvan evladım yiyim ben. Anamın, anam babam iyilik benim. Tut bacı muskopya amına koyayım. Sen var o uçuşun. Yat hadi. Onu da amına koyayım amına koyayım. Ne o var? Yeter aklım. Madem ki karım olacaksın, son dileğim... seninle bir kere yatmak. Evet, ben. Devam et, ben. Çıldırmıştın. Evet, çıldırdım. Kadınsızlıktan, 31 bir çekmekten çıldırdım. Ben bir serseriyim. Esrar ve duman kokarım. Ben şarkı, türkü bilmem. Esrar sararım... kola yaparım. Sen bana diskoya gidersin, ben sokağa çıkarım. Ellerini verme güzelim, cigara diye tutarım. Sen yatakta yatarken, ben sokakta kalırım. Sen saat onda, ben şafakta kalkarım. Sen parfüm, ben asrar kokarım. Randevu verme güzelim. ben o saatte harman olmuşum. sebebi. Komiserim, tecavüze uğramış galiba. Nereden anladın? Yüzünde öyle bir ifade var. <laughs> ee, bana fakir arkadaşlar benim sesimde yok. O de fakir yok. benziyor muyum bir yok. bakar fakir ne kadar O kıyafetlerim var hani O Normal bir insan diyebilirsiniz hani tanımadığınız bir insan ama benim sesle 900 tane arkadaşım var yani. Bir sürü de fotoğrafım var. 2000 geçkin fotoğrafım var. Hani insan biraz bakar. Hep farklı şeyler giyiniyorum. Bu kıyafeti daha önce üstünde gördünüz mü mesela? Hayır görmediniz. Gayet de cix güzel kıyafetlerim. Ben şunu söylemek istiyorum. Muhsin sen az önce şunu mu söyledin? Dövdüğüm için pişmanım. Evet mı? dövdüğüm için şey, pişmanım. Senden bir ricam var. Bana bir haber geldi. Tamam. En büyük korkum benim günaha girmektir, bebel almaktır ama bana gelen habere göre eşin senin burada konuşulan haberi var. Senden ricam şu kameraya bakarak bir eşine pişman olduğunu söyle bir sesle. Dülay! Seni çok yok, pişmanım. Gelin gel. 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 Yalvarıyorum ya beni ayağa bir, ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur. Ne olursun Dülay! Sensin yapamıyorum. Yapamıyorum sensin. Ne olursun gel. Evet. Ee, Türklerin uzaya astronot yollaması size neler hissettirdi? Türkler uzaya astro yollayacak. Vallahi iyi bir şey aslında astronot. Ama gel gelelim Türkiye'de çok sorunlar var. Deprem oluyor işte, zerzele oluyor. Bir taraftan PKK var, bir taraftan İzbullah çıktı. Yani bunlar var sorun. Türkiye'de haberlerde devamlı izlediğimiz sorun bu. Evet. Ben şöyle söyleyeyim. Bayansı erkeğim. Lezbiyenim. Karımdan sonra. Şöhretim yani bayağı şöhretim. Bu da karımın resmi. Evlendim ayrıldım ben gerçekten. Haber kanallarına çıkmamın sebebi Mehmet Ali'de çıktım. Çarkı Felek'te çıktım. Çarkı Felek'te Star'da çıktım ben. Ünlü birisiyim. Köpek ısırdı beni. 12 tane iğne oldum. Susturucu silahla da vuruldum. Bu da karım. Soydular gittiler. Şimdi böyle istiklalde dolaşıp duruyorum. Keşke de gazeteci olsaydım diyorum yani. Televizyonlarda çıkmasın. Keşke keşke de gazeteci olsaydım diyorum. Bayansa erkeğim, lezbiyenim yani. Yalan yok. Ben her kanalda bunu... Bunlar anlaşıldı. Bunu... Buyur abi. Bu Türklerin uzay astronot görmesi, göndermesiyle ilgili ne dersiniz? Astronot uzaya gitmedim için yani bir Tam yorum yapamıyorum abi. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Hoşça kal. Evet. What is your name? Önce hello diyor. Evet. Hello'nun merhaba olduğunu söyledim. Hello merhaba. What is your name? Burada ne diyor olabilir? Bak oğlum oradan soruyor. Ne diyor olabilir? Söyle Murat. Merhaba. Benim adım Name. <laughs> oğlum ya. <laughs> Dü dünyayı, dünyayı tanım Türkiye'de görevli değilim. 184 devlete görevliyim. Dünyayı kıyametten kurtaracak ahma sahibim. Akıl benliğim. ha, bunlar deli zanneder, kendiler deli. Ha, <laughs> ha.